Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın iki yüz otuz ikinci hadis-i şerifine geldik. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Kale, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnni la a'rifu âhira ehli'n nâri hurucan raculun yahrucu minha zahfen feyuqalu lehu intalik fedhulil cenneh. Kâle feyezhebu liyedhulel cenneh feyecidun nâse kad ehadul menâzile feyerci'u feyekulu ya Rab kad ehad'n nâsul menâzile feyuqalu lehu etezkuru zamâne ellezî kunte fîh feyekulu na'am. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben cehennemden en son çıkacak günahkar mümini biliyorum. Bu kişi cehennemden emekleyerek, sürünerek çıkar. Melekler ona haydi git cennete gir derler. Adam cennete girmek üzere gider. Fakat herkesin orada yerini tuttuğunu, kendisine yer kalmadığını zanneder ve geri dönüp Allahu Teala'nın huzuruna gelir ve ya Rabbi cennete girmemi buyurdun ama orada herkes yerini almış, bana yer kalmamış der. Ona sen cenneti dünya hayatıyla mı kıyaslıyorsun diye sorulur. O da evet ya Rabbi der. Bunun üzerine şöyle denilir. Kâle feyuqalu lehu temenne, kâle feyetemenne feyuqalu leh fe inne lekellezî temenneytehu aşrete ed'âfid dünya. Kâle feyekûlu etesharu bi ve entel melik. Kâle felekad ra'aytu Resûlallâhi sallallahu aleyhi ve sellem dahike hatta bedet nevacizuhu. Bunun üzerine ona haydi aklından hayalinden ne geçiyorsa iste buyrulur. Adam aklına hayaline gelen şeyleri bir bir sayıp döker. O zaman ona sana istediğin şeylerin hepsi verilecek. Ayrıca dünyanın on misli senin olacak buyrulur. Bu lütuflar karşısında büyük bir şaşkınlığa kapılan adam, Ya Rabbi sen kainatın hükümdarı olduğun halde benimle alay mı ediyorsun der. Hadisin ravisi İbn Mesud şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın bu sözlerini ve halini bize naklederken o kadar güldü ki ben onun azı dişlerini gördüm. Bu hadisi aynı zamanda Buhari, Müslim rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şerifte cehennemden en son çıkacak günahkar Müslümanın halini tasvir etmektedir. Müslüman olmasına rağmen dünyada etmediği kalmayan o günahkar cehenneme atılacak, orada cezasını çekecek ve günahlarından temizlenmiş olarak cehennemden çıkıp cennete girecektir. Şimdi bu olayı Sahih Müslim'de geniş bir şekilde şöyle alındığını göreceğiz.
Bu günahkar Müslüman cezası dolunca kah yürüyerek, kah yüzüstü düşerek ve yüzünü ateş yalayarak cehennemden çıkacak. O korkunç azaplardan kurtulduğuna çok sevinecek. Geri dönüp bakacak ve cehenneme beni senden kurtaran Allah yücelerden yücedir. Yemin ederim ki Allah gelmiş geçmiş insanlardan hiç kimseye vermediğini bana verdi diyecek. Kendisini cehennemden en son çıkan kimse olduğunu bilmediği için en acı şekilde tattığı azaptan kurtulmanın aşırı sevinciyle en bahtiyar adamın kendisi olduğunu zannedecek. Derken ileride bir ağaç görecek, yürümekte zorluk çektiği için o ağacın altına götürülmesini isteyecek. Allahu Teala ona senin bu isteğin yerine getirilirse daha başka şeyler de istersin buyuracak. O da başka bir şey istemeyeceğine dair kesin söz verecek. Fakat daha sonra çok daha güzel bir ağaç görecek ve onun altına da gitmeyi isteyecek. Allahu Teala ile aralarında yine buna benzer bir konuşma geçecek. O adam yine başka bir şey istemeyeceğine dair söz verecek. Bir süre sonra ileride daha güzel bir ağaç görecek ve onun altında da dinlenmek isteyecek. Bu isteği de yerine getirilecek. Bu üçüncü ağaç cennet kapısının yakınında bulunacak. Bu defa cennetliklerin şen şakrak sesleri onu iyice tahrik edecek ve daha fazlasıyla sabredemeyip Ya Rabbi ne olur beni cennete koy diye yalvaracak. Cenab-ı Mevla ona acaba sana cennette dünya kadar hatta bir o kadar daha yer versem bu tükenmeyen isteklerin son bulur mu diye soracak ve sonunda onu hadisimizde geçtiği üzere haydi git cennete gir denilecek. Adam cennete girince, içeri girince cennetten her yerin tutulduğunu, kendisine bir yer kalmadığını zannedecek ve geri dönüp Allah'ın huzuruna gelecek. Ya Rabbi cennete girmemi buyurdun ama orada herkes yerini almış, bana yer kalmamış diyecek. Ona cennetteki yer ve zamanı dünya ile kıyaslamanın doğru olmadığını hatırlatacak, hatırlatılacak ve aklına ne geliyorsa isteyebileceği ve her isteğinin kendisine verileceği söylenecek. O da sahip olmayı arzu ettiği bağları, bahçeleri, köşkleri, sarayları, ovaları, ırmakları, ağaçları, yiyecek ve içecekleri ve daha başka arzu ve isteklerini velhasıl bütün hayallerini bir bir sayıp dökecek. İsteklerini belirten adama sana istediklerinin hepsi verilecek. Ayrıca dünyadakilerin on misli fazlasıyla istediğin şeyler senin olacak denecek. Diğer bir rivayette ona göre ise ona cennette senin dünya kadar ve dünyanın on misli büyüklüğünde yerin var denilecek. Bu baş döndürücü bilgilendirme karşısında şaşkına dönen adam kendisiyle Allahu Teala'nın alay ettiğini zannedip Ya Rabbi sen kainatın sahibi ve hükümdarı iken benimle alay mı ediyorsun diyecek. Belli ki bu adam hiç ummadığı şekilde karşılaştığı bu ilahi lütuf karşısında şuurunu kaybedecek, ne söylediğini bilemeyecektir.
Hayal bile edemediği bu muazzam lütuf karşısında olmadık şeyler söyleyen adamın hali yine Peygamber Efendimizin anlattığı bir başka hadiste şöyle dile getirilir. Adamın biri devesine binerek çölü geçmek üzere uzun bir yolculuğa çıkar. Yiyeceğini içeceğini de bu deveye yükler. Çölde bir ağacın altında dinlenirken devesini kaybeder. O ıssız yerde ölümü beklerken devesini yanı başında görünce hadisimizde adam, adam gibi aşırı sevincinden dolayı Allah'a şükretmeye çalışırken Allah'ım der, sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim der. Bu da İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis yine. Hadisimizin konuyla ilgisi bu hadisin ravisi Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu hadisin sonunda açıklıyor. Onun verdiği bilgiye göre Efendimiz Aleyhisselam cennete en son girecek bu adamın Ya Rabbi sen kainatın sahibi ve hükümdarı iken benimle alay mı ediyorsun dedikten sonra tatlı tatlı gülmeye başladı. O kadar güldü ki onun mübarek azı dişleri bile göründü. Hadisimizin ravilerinden İbrahim bin Yezid en-Nehai'yi de tanıtıp bitirelim. Kütüb-i Sitte'de bulunan güvenilir bir ravi, kıraat, tefsir ve fıkıh alanlarında söz sahibi olan bir alimdir. Fakihül Irak diye meşhurdur. Son derece mütevazi olan ve çok ibadet etmesiyle bilinen İbrahim en-Nehai gün aşırı oruç tutardı. Aynı zamanda İmam Ebu Hanife'nin de hocaları arasında zikrediliyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.